Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yepyeni güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Birçok karakterlere can veren muhteşem oyuncularımızın yepyeni güzel görüntülerinin devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın ki en güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşça kalın arkadaşlar, bizden bu kadar.